Evet canlarım, yine beraberiz. Hepinize merhabalar. Hoş geldiniz güzellerim kanalıma. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Beni sorarsanız elhamdülillah ben deyim canlarım. Güzellerim, bugün sizlere menümüzde taze fasulye var. Ayşe Kadın fasulyesi yapacağım arkadaşlar. Takipte kalın arkadaşlar. Ya Allah, Bismillah diyerek yemeğimize başlayalım. Evet canlarım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek tekrar yemeğimize başlıyoruz. Malzemem 1 kilo taze fasulye arkadaşlar. Ayşe Kadın fasulyesi. Çok tadı çok nefis olur. Aslında ben de bahçeye ekmiştim canlarım. Gübreyi çok attığımızdan dolayı maalesef bahçeyi yaktık. Çok da üzgünüm. O kadar da emek ettim canlarım. Neyse, sağlık olsun. 1 kilo fasulyemiz, 12 tane orta boy domatesimiz, bir orta boy patatesimiz, bir orta boy soğanımız, bir tane biberimiz arkadaşlar. Zeytinyağımız, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da pul biber arkadaşlar. Acı yiyorsanız fazla katarsınız ama az acı çok sevmiyorsanız onu yarıya indirebilirsiniz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, yazdan hazırladığımız domates, bunu domates konserveleri arkadaşlar, bir miktar da bundan kullanacağım. Yani bunu yazdan yapıyoruz. Yaz domatesiyle çok güzel oluyor arkadaşlar. Kışın malumunuz hem çok pahalı hem de kış domatesleri aslında çok faydalı değildir ama mecbur yine de alıyoruz. Evet canlarım. Böyle fasulyemizi temizleyerek başlıyoruz. Böyle fasulyelerimizi doğradık arkadaşlar. Böyle dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. İster uzun ister kısa, nasıl istiyorsanız arkadaşlar. Biz bu şekilde doğradık. Evet canım, daha önce yıkamıştım. Tekrar bunun üzerine biraz bir miktar daha su tutacağım. Böyle. Şöyle biraz su tutayım onun üzerine. Ve hemen soğanı doğrayayım arkadaşlar. Şöyle. Soğanımız kavrulurken domatesimizi doğrarız arkadaşlar. Ocağımızı yaktık. Bir çay bardağı zeytinyağı arkadaşlar. Böyle döküyoruz. Soğanımı da hemen alıyorum canlarım.
Küçük küçük doğradığımız soğanlarımızı şöyle kavurmaya başlıyoruz canlarım. Bu bir bardak da yeterlidir. Bir çay bardağı arkadaşlar. Güzel soğanımızı kavurmaya başlıyoruz. Soğan aşırı yüksek ateşte kavrulmasın arkadaşlar. Yanar. Güzel olmaz. Orta ateşte böyle, hatta ortadan biraz daha kısık, ağır ağır kavrulursa çok güzel solacaktır ve güzel olacaktır. Evet canlarım. Görüyorsunuz doğradığımız biberleri de hemen ardından atacağım. Böyle. Bir tane patates arkadaşlar. Bir tane patates mutlaka koyuyorum fasulyenin içine. Orta boy bir patates. Şey oluyor arkadaşlar. Fasulye pişirdiğimiz zaman suyu duru durmuyor arkadaşlar. Hafif biraz suyunu koyulaştırıyor ve çok lezzetli yapıyor. Yani tavsiye ederim. Kesinlikle bir tane patates koyarım ben fasulyelerin içine pişirdiğimde. Böyle kısık ateşte bir şöyle 5-6 dakika güzel kavrulsun soğanlarımız. Ve patateslerimizi de şuraya alalım. Soğanlarımız, domateslerimizi doğrayalım. Bu yaz domatesi olmadığı için dikkat ediyorsanız kabuklarını soymuyorum.
Life de ihtiyacımız var. Hatta soyarken birazını soyun, birazını da soymayın. Alalı bulalı. Çünkü sonuçta kabukları da, domatesin kabukları da lif yerine geçiyor arkadaşlar. Çok faydalıdır. Şöyle soğanlarımızı kavuralım. Evet canlarım, soğanımız çok güzel kavruldu. Fasulyelerimizi tekrar bir su daha tuttum. Daha önce de yıkamıştım. Şöyle tenceremizi alıyoruz. Şöyle bir ters düz ediyoruz. Arkadaşlar bununla birlikte patatesi de atacağım. Bir tane orta boy patatesimiz. Şöyle ağzını kapatıyorum. Birkaç dakika solmasını sağlıyorum. Tabi arada bir karıştırarak. Fasulyelerimizi biraz kavurduk. Eğer baktığınız suyu azsa arkadaşlar bir miktar şöyle bir çeyrek az bir şey şöyle hafif su dökebilirsiniz. Canlarım dibi tutmasın diye. Hani fasulyenin solmasını sağlıyor yani. Bir miktar küçük hemen bir çeyrek su koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen şey yapacağım. Fasulyemizin 5 dakika soldu görüyorsunuz arkadaşlar. Salçasını vereceğim. Şöyle bir kenara arkadaşlar bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı da pul biber. Şurada şu bir kenarda hafif arkadaşlar. Şöyle bir miktar daha hafif sulandırarak salçanın kavrulmasını sağlıyorum arkadaşlar. Çiğsi tadı gelmesin diye hemen fasulyeye karıştırmadım yani. Aslında diğer yemeklerde soğanımı kavrulduktan sonra salçamı koyuyorum. Hani fasulye salçayı gördüğü zaman tuzlu salçalar belki pişmez yani sertleşir. O yüzden fasulyenizi biraz 5 dakika 6 dakika soldurduktan sonra salçanızı koyun.
Evet, şöyle tekrar beraber buluşturuyoruz. Güzel böyle karıştırıyoruz. Damak tadınıza göre baktınız salçalı seviyorsanız bir miktar daha koyabilirsiniz. O sizin elinizde. Şöyle doğradığım domatesleri de veriyorum. Şöyle tekrar karıştırarak. Hem taze fasulye çok faydalı. Hele şeker hastalarına sebze meyve arkadaşlar. Şöyle bir miktarda hafif şey vermek istiyorum kaşıkla. Konserve domates arkadaşlar. Birkaç kaşık da bundan vermek istiyorum. Ben de yemeklerimi bol domates kullanırım arkadaşlar. İlla da zebzede. Evet. Bu biraz şöyle birkaç dakikada domatesle birlikte pişsin. Domatesi içinde hafif solsun arkadaşlar. Sonra suyunu vereceğiz canlarım. 4-5 dakikada domatesimiz soldu arkadaşlar içinde. Şöyle suyunu veriyoruz. 2 bardak. 3 bardak verdim arkadaşlar. Bir bardak daha vermek, bir miktar daha vermek istiyorum. Çünkü patates var, fasulye var, onu. Bu ne çok sulu ne çok da katı olsun. Evet canlarım. Şöyle 3,5 bardak su verdim arkadaşlar. Bir miktar da tuz vermek istiyorum. Salçalar tuzlu. 1, 2 tane şimdilik verdim. Evet. Azıcık daha. Yani 4 bardaktan biraz az.
Evet canlarım, karabiberimizi de bir kaşık verdik. Çok güzel pişti fasulyemiz. Ve arkadaşlar 5 dakika fasulyeyi yağın üzerine attığında soldurduk arkadaşlar. 5 dakikada domatesi verdiğimizde soldurduk arkadaşlar. Sonra salçasını suyunu verdik. Ve 27 dakikada fasulyemiz pişti. Toplam yani bir saate yakın. Evet, şöyle alıyoruz fasulyemizi. Biraz dinlensin. Servis yapacağız. Yanında da pilav yapacağız canlarım. Evet, taze fasulyemiz pişti canlarım. Servisimizi de yaptık. Gördüğünüz gibi yanında da pirinç pilav yaptık arkadaşlar. Bugünkü menünüz taze fasulye ve pirinç pilavı olsun arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Eğer beğendiyseniz bol bol yorum yapın canlarım. Abone olmayı da unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun canım.